Oo biraderim ben çupraya bak. <laughs> Oo çupraya bak birader. Al onu. <laughs> Al abi. Uf of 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 of. Çupraya bak abim. Oh koçum benim be. Çupraya bak. Oh. Ey gözünü sevdiğim be. <laughs> Abi çupraya bak be.
Al yanak bu, al yanak. Bak al yanak bu.
Evet. Ay. Çupraya bak abi çupraya. Allah Allah. Abi çupraya bak ya.
Celal'e kapak olsun bu.
Oo! Çupraya bak abi.
Celal Aga'ya çupracı, Celal Aga'ya kapak olsun.
Hey yavrum benim be. Çupraya bak abi. Çupra bu çupra. Hey gözünü sevdiğim be.
Ver bana, ver, ver.
Çupraya bak be. Vay çupraya bak çupraya.
Kapak olsun bu kardeşime.
Oh gözüm be. Çupraya bak be. <laughs> Çupraya bak abi. Çupraya bak. Ey gözünü sevdiğim be. Çupra. İşte bu. Ey canım benim be.
Sinan dolaptan mı çıkardın bunu? Hiç oynamıyor bu ya.
<laughs> Olur mu abi ya? Denizdeyiz ya. Koçum benim be.
Ay maşallah.
Vay. Dur abi. Oh, dur abi çıkarayım iğneyi dur.
Sinan abicim gövdeni kapattı ya.
Abi çok güzel ya. Çupraya baksana abi ya. Yuh be. İğneyi nasıl yutmuş abi. Bunu nasıl iğneyi çıkaracağım ben ya?
Elini kopartmayın. İyi, kesiver bıçakla.
Bir dakika abi ya.
Kes bıçakla.
Çek sen abi çek. O aslanım benim be. Tamam durdur ya.
Ha.
Ey gözünü sevdiğim çupram benim be. Oh. <laughs> Ey gözünü sevdiğim çupram be. Oh.
Misinesiyle birlikte alacağım.
Abi olmuyor ki ya. Girmiş iyice şeye girmiş. Bir dakika abi. Heh, tamam tamam.
Çekildi ya. Misinesiyle birlikte yiyecek.
Oh. Çupram benim be. Dur.
Bir tarafına.
Tamam abi geldi. Dur o öbür taraf kalındı. Tamam abicim be. Çupraya bak be. <laughs> Uf gözüm be. Aslanım benim be. Çupram benim be.
Sinan sahte mi bu ya?
Oh. Yok abi ya.
Tamam inandık birader.
Çupra bu ya. Çupra bu abi çupra.
Hadi daldır bakalım logana.
<laughs> Çupra. Allah var abi. Hoppa. Tamam abi.
Sinan ne bu ya?
Kapat abi.
Lavarda yer kalmadı.